Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, ne var ne yok arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar önce sağlık versin hepinize, bereket versin evinize, huzur versin, mutluluk versin diyelim, videomuza başlayalım. Arkadaşlar Kayseri'deydim biliyorsunuz öyle. Mersin'e geldim, doğru dürüst video da çekemedim. Hastalandım yine. Hastalıkla uğraşıyorum. Bugün de gene gittim. Renkli film falan çekildim, ilaçlı film ne. Şöyle vakit de geçiyor akşam üzeri ama şöyle videom yok diye çiçeklerimi öyle bir çekeyim dedim, sizinle paylaşayım dedim. Bu sene arkadaşlar oğlum, gelinim, kızım falan çiçeklerime çok iyi bakmışlar. Çiçekler dağ gibi olmuş maşallah. Gerçekten var ya, muhteşem muhteşem. Şöyle şuradan başlayayım. Bir gün bir tanesini bulabilirsem baştan sona hepsini çektiririm arkadaşlar. Şöyle ufak ufak şurada reyhanım falan var. Bunlar Kayseri'ye giderken öyle dikiverdiydim. Müthiş olmuş. Arkadaşlar gülleri falan sonra çekeceğim. Şöyle kaba boydan çekeyim şöyle. Çiçekler de biraz susamış ama iyi kötü susar susamaz. Şöyle çekeyim. Şöyle yaprağı güzellerim arkadaşlar, cam güzellerim. Ya var ya süper. Maşallah çocuklarım çok güzel bakmış gerçekten çiçeklerime. Çok güzel bakmışlar. Müthiş. Şurada arada susamış. Arkadaşlar çınar begonyam var şurada. Şöyle dağ gibi olmuş. Gerçekten müthiş. Ama susuz. Bugün sulaması lazım. Oğlum inşallah sular. Arkadaşlar şöyle telgraf çiçeği falan dağlara ağmış. Yaprağı güzeller. Çeşit çeşit. Hele şu arkadaşlar şöyle uzaktan alayım. Şurayı görüyorsunuz değil mi? Cam güzelinin kocamanlığını görüyorsunuz. O kadar kocaman ki maşallah. Şöyle telgraf çiçeği evlere kadar gitmiş. Mum çiçekleri eve şeye almış, pencereye. Katmerli arkadaşlar, katmerli pembe begonya pembe cam güzeli. Arkadaşlar çok rahatsızım, çok hastayım. Hiç dermanım yok. Onun için yine de sizinle bir şeyler paylaşayım dedim bugün. Şöyle arkadaşlar. Bir kısmını şöyle çekeyim dedim. Aslında yani çok da hangi birini çekeceğim? Böyle kısa kısa çekmek istedim hepsini. Ama maalesef şurada kağıt çiçeğim var. Esas orman gibi olur evin önü, orman gibi böyle var ya. O kadar güzel olmuş ki. O kadar şahane olmuş ki anlatamam. Şöyle.
Şurada sardunyalarım falan var. Çok güzel açmışlar. Hele şurada bir tane aşkın gözyaşı var. Kocaman. Mangini var şurada. Arkadaşlar şurada parlak Mustafa var. Kadife çiçeğim var. İnanır mısınız şöyle evin önünden geçenler hayran kalıyor, hayran. Böyle. Hayran kalıyor gerçekten. Ama güneş de yakmış yani bazı çiçeklerim. Bak çınar begonyam burada da var. Ama şey yakmış. Güneş yakmış arkadaşlar. O kadar sıcak var ki çok tehlikeli. Çok acayip. Arkadaşlar şurada benim bibere patlıcana benziyor yaprağı. Ama yenilmiyor. Şöyle süs bitkim var. Ama çocuklar koparıyor tabii ki. Şöyle. Arkadaşlar yaylaya götüreceğim bunları. Çoğunu yaylaya götürdüm. Daha yaylaya da çıkamadım ben. Geç geldim. Hem geç geldim hem hastalandım maalesef. Hiçbir şeye bakım da yapamadım. Ama çocuklarım gerçekten çok güzel bakmışlar çiçeklerime. Şöyle ama susamışlar. Çok susamışlar. Çok. Yarına kalsa böyle susuzluktan ölecekler. Gerçekten. Şöyle. Arkadaşlar her şey var. Her şey var. Bir unlu bit olmuştu. Şu Melisa'ma. Bir ilaç verdim, yıkamıştım. Bazen bu şeye de geçmişler. Bahçe begonyasına falan, bahçe ortancasına geçmişler. Şöyle. Itır çiçeklerim falan. Evet arkadaşlar. Şöyle çekerekten gideyim. Şöyle. Şu kadife çiçeğimin güzelliklerine bakın. Mis gibi açmış maşallah. Nanem burada. Şöyle. Evet.
3, 4, 4 tane domates, 2, 3 tane, 2, 3 tane salatalık doğra.
Maşallah. Diyelim. Şöyle. Arkadaşlar şurada da şöyle dağ kadar olup benim şey. Kılıç çiçeğim. Şurada melek kanadı var. Begonya köşem burası arkadaşlar. Şöyle begonyalarım var çeşit çeşit. Şöyle çınar begonya burada da var arkadaşlar. Çilli begonya burada da var. Güzel de açıyorlar maşallah. Şöyle. Şurada Arap saçı var. Şöyle. Para çiçeği var. Şurada kedi tırnağı var, ipek çiçeği. Şöyle. Şurada karides çiçeğim var.
Yine cam güzelleri hep ağırlıklı. Giderken öyle soku soku verdiğin çoğalsın diye. Şöyle çoğalmış gerçekten. Şurada çingene şalvarı dediğimiz yaprağı güzelden var. Arkadaşlar şurada aşk merdiveni var. Yine burada da var aloe veralarım, mercan küpesi, parlak Mustafa, lilyum. Şöyle. Kasım patılarım burada da var şöyle. Dolu. Evet. Kağıt çiçeğim falan burada da var. Yani her yer çiçek anlayacağınız. Ama o kadar çok güzel olmuşlar ki maşallah. Şurada kara sevda çiçeği falan var. Şöyle. Şöyle. Evet arkadaşlar, size uzun uzun çekeceğim yine Allah izin verirse. Şimdilik bu kadarlık çekeyim de. Şurada yelken çiçeği falan var. Şöyle. Melisam falan var burada. Zaten de akşam üzeri karanlıkta çöküyor zaten. Dikenler tacım var. Şöyle. Arkadaşlar. Şurada yaprağı güzelin ayrı bir cinsi var. Şöyle. Şurada kedi tırnağı falan var. Çok güzeller ya maşallah. Bayıldım bayıldım. Evet arkadaşlar. Bugünlük böyle olsun. Bir daha daha iyi çekeceğim. Daha iyi ışık götüreceğim. Yani böyle seçtiğim çiçekleri götüreceğim yaylaya. Çünkü burada gerçekten sıcaktan mahvolmuşlar. Öyle perişan olmuşlar, perişan. Şöyle şu gülleri falan da çekeceğim. Çekeyim. Güller arkadaşlar bir kurt yemişti, bir kurt yemişti. Oğlum videosunu çekti bana attı ama yanlışlıkla kızım silmiş. Onun için o videoyu atamadık. Evet arkadaşlar. Hepinize sevgiler, saygılar gönderiyorum. Hoşça kalın, dostça kalın diyorum. Mersin'den kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Arkadaşlar hepinize sevgiler, saygılar gönderiyorum. Hoşça kalın, bay bay arkadaşlar.